Temizlik bizim görevimiz, temiz tutmak da hepimizin görevi.
Bu park alanında oyun
Bizim belediye olarak başından beri çok önem verdiğimiz bir konu. Çevremizi ve çevreyi temiz tutmak. Temiz şehir Düzce bizim mottomuz. Yerlere çöp atmıyorum, şehrimi temiz tutuyorum.
Şimdi belediyemizin yaptığı bu kampanyaya biz de daha geçen yılca da yangın çıktı biliyorsunuz. Siz bize destek olacaksınız. Biz belediyemize ve sonrasında ülkemize destek olacağız.
Bugünkü önemli konularımızdan bir tanesi de çevre temizliği, doğanın temizliği, çevreye karşı saygılı olmak, duyarlı olmak konusu. Parkta da görüyorsunuz şu an çevre temizliği yapıyor. Hadi bir bakalım bakalım neler görüyorsunuz.
Yardım ediyorum. İnsanlara yardım ediyorum.
Sevgili çocuklar, şimdi belediye başkanımızın bir çağrısı oldu biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Dedi ki Düzce hepimizin şehri, herkes evini ve şehrini temiz tutmak zorunda. Bununla ilgili bir kampanya başlatıldı. Biz de cevaben Sayın Başkanımıza diyoruz ki temizlik zaten bizim eğitimin başat işlerinden bir tanesi. Bu kampanyaya destek vermek için temizliğe başlıyoruz. Hadi bakalım kolay gelsin.
Abi ben niye
Bunlar doğada kaç yıl kalıyor çözülmeden biliyor musunuz çocuklar? dokuz yüz yıl. Korkunç bir şey.
Ben bir çevre kahramanıyım, yere çöp atmıyorum.
Yere çöp atmıyorum, çevremi temiz tutuyorum. Neden çöp atıyorsunuz?
Lütfen çöp atmayın. Görüyorum çöp atıyorsunuz. Siz çöp atınca ben çok üzülüyorum. Yerlere çöp atmayalım, çevreyi temiz tutalım.
Biz teşekkür ederiz. Başarınızın, çalışmalarınızın devamını diliyoruz.
Sayın Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün talimatlarıyla Temiz Şehir Düzce temasıyla başlattığımız temizlik kampanyamız devam ediyor. Geçen hafta Milli Eğitim İl Müdürümüzle beraber bir görüşme gerçekleştirdik. İlk ders zilinde çocuklarımızla beraber bir temizlik farkındalık programı yapalım dedik. Aynı şekilde müdürümüz bizzat kendisi de gelip hemen Cumhuriyet Okulu'nun arkasındaki parkta temizlik kampanyamıza eşlik ederek bize katkı sağladı. Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Toplumun bütün kesimlerini bekliyoruz.